Aa, Lars gelmiş lan. Ona selamımızı iletiriz chat. Ver coşkuyu. Yasuo oynuyorsan kardeşim ölmeye mahkumsun. W mu başlanıyordu buna? Yine unuttum aynen. W başlanıyor, Q fulleniyordu. Ah, Q başlamak istemiyorum. No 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 no. Anasını sattığımın. D ikili niye kaçırırsın ya? Brahmamut harbiden öyle bir an ki. Kardeşim leash atmayı unuttunuz. Bunları bir temizleyelim ya. Güzel. Blue side'ı temizleyip bota gank atarız. Aa, Lars gelmiş lan. Ona selamımızı iletiriz chat. Ne diyeyim? Lars'ın karşısında Vi oynamak da varmış. Lars gel bakayım buraya. Madem geldin karşıma, tryhard zaman. Müziği falan kapadım. Ver coşkuyu. Çok yavaş dönüyor, bu ne bir hayvan. Bir de mid seçmiştim. Keşke mid gelseydi. Lars, Lars'ın karşısında Vi oynayıp taşıdım. <laughs> Lars Yasuo oynarken Vi alırsam ne olur? Lars havada thumbnail. Oha, YouTube mu? Nasıl ya? Kıymetli kardeşlerim, harbiden bu kadarı fazla. iki sıfır başladı adamlar. Dive atamayız. Benim midim niye öldü? Alamayız. Yani bot lane o kadar kötü ki. Mid flash'ını attım emin değilim ya. atmış mı? Lissandra attı gösteriyor. Yasuo ignite atmış. Benim ölmemem lazımdı. Çok güzel, çok güzel side step attım. Yavaş çekimde almamız lazım orayı. Side step çok iyiydi ya. Ya ölmemem gerekiyordu. Neye öldüğümü bilmiyorum. İlk benim saldırmam daha doğru olurdu sanki. Kardeşim. Hmm. altı coming. Almamızın imkanı bile yok ya. Bye bye. Yasuo oynuyorsan kardeşim ölmeye mahkumsun. Çaktırmayın, çalmaya çalamadık. Kanonu. Yani ister Lars ol, ister başka biri ol, fark etmez kardeşim. Zınk kafadayım. Tak. Öldün. Çık. Zınk. Hoş yaptık. Güzel. Bunları topladığımız iyi oldu. Şimdi biraz gank bakmalıyız. Bu arada rünlerden ulti şapkası girdiğim için sardı. Blitz kötü oynadı sanki kankam. Helal be. Oy, yılan yılan. Yılan taklidi yaptım. Ya mid lane ölme artık ya. Taşıtacağım maçı ya Lars'a. Ayakkabımız gelsin dakika dokuzda da ayakkabımızı geliştirelim chat. Şimdi Lars'a Vi'nin gücünü gösterebilirdim ama base'e gidiyor adam. Nami on yirmi, Lee Lis on üç. Şunu alayım, bota gidelim. Şu an ultimin cooldown'u seksen saniye. Bu çok hoş bir hareket.
Saldım. Çok güzel bir kill. Mid'e de geliyorum kardeşim. Hemen geldim mid'e. Flash'ı olmaması lazım ama emin değilim flash timer'ından. Oy zınk. Bak selamımızı almadı mı Lars ya şimdi? Ya da ben görmemişimdir. Ya da o da görmemiş olabilir. Aa, zınk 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 zınk. Çekeceksin alt tarafı ya. Pezo musun? Ben de ben de. Nice. Nice. Lee'sini alırdım bu arada ya. Neyse mavisi duruyor mu? Aldın aldın. Nice. Zınk kafaya giriyoruz sürekli ya. Bir şey diyeyim mi? T P'si var mı? T P atarsa direkt keseriz. Fun fact, Riot thinks jungle and support are balanced rule. İlk önce ulti mi atalım ya? Alev ejderi de var ama. Let's go. Mid'i kaybettik ama gel. Gelebilir mi acaba bilmiyorum ama hard denenir yani burası. Gelin abi. Top kill'i çok saçmaydı bence. Yapmamam gerekiyordu ama fightlayalım. Güzel. Ben sana... Sana yemin ediyorum Blitz! Beklesene Nami gelecek ya. Ama bak tilt oluyorum ya. Kimse Yasuo'yu kesmeye çalışmıyor. Abi zayıflamışsın. Teşekkür ederim Gültekin. Ama mekanik olarak. Ya Gültekin seni seni tek elimle yendim kardeşim. Niye bu chat'e gelip böyle mesaj yazıyorsun? Ya tek elimle yendim ya seni. İnsan utanır anasını satayım gelip mesaj atmaya. Nasıl yani? Sorry. Bir dedik biraz. Pardon. Akıl sağlığımı gerçekten kaybedeceğim şu saatten sonra. Blitz'in oyunu kaybettirdiğine yemin edebilirim. Ama kanıtlayamam. Tam son yaptığım hamle benim hatam olabilir. That's okay. Ben birebir de Lee Sin'i alamam ya. Valla Lars olduğunu hiç hiç aklımdan bile niye geçmedi. Lobide görmüştüm. Ona göre farklı bir şey alırdım. Gerçi bu da iyi de. Ağır trolledi bu arada burayı.
Of çok güzel adama vurdum be. Let's go. Aa, bunları al. Nice. Oğlum ulti cooldown falan efsane gider bana ya. De yani. Şansa kazandık. Lars elinden gelenin en iyisini yaptı orada. Çok güzel kalkan açtı falan ama çok C C atıyorum yani. Absürt. Gerçekten absürt yani. Çocuğun yapacak bir şey yok. Duo girip Lars'ı kastırdım. Daha sonradan karşısına gelip kastırdım eloları geri. Yani bunların hepsi şaka arkadaşlar. Bu arada gerçekten yani. Allah belanı verecek. Bak gerçekten söylüyorum ya. Ya yemin ediyorum verecek Blitz. Blitz. Ekranımda lütfen gözükme. Lütfen ekranımda gözükme. Mid kulesini açarsam çok sarar da açamıyoruz ya. Ben çocuğun kötülüğünü bayağı... Yeni kafası geliyor. Let's go. Güzel eşyalar alacağız. Ölümün dansı lazım. Sterak lazım. Yani çalma engelleyici de lazım sanırım. Bayağı lazım. Hmm. Karabalta niye aldım bilmiyorum. Aslında bu build'de cooldown botları da ne işi var onu da bilmiyorum. Ama kalkan kırıcı eşya lazım. O, o ona eminim. Onu almalıyım sanırım. We need yılan dişi. Bizim harita niye bu kadar karanlık? Blitz o hook'u kaçırırsan alt F dört atacağım. Neler diyorsun ya? Chat o an aklıma gelmedi ya. Çok da önemli değil. Çık çık, Yasuo geliyor. Lee Sin geliyor. Çık. Çık lan çık, anasını satayım. Öl tamam. Adam pingleri bilerek dinleyip öldü. Sejuani'miz. Çek artık ya. Fena oynuyorum ha. Çaça. Çaça ça. Oğlum neymiş bu ya? Lars kanser oldu resmen. Allah'ını seviyorsanız. Oy yeah. Adam Zhonya'da havaya zıpladı. Yeni yetenek falan bu. Bu da yeni bir yetenek olmalı. Hala Q falan atıyor ya. Neyse sıkıntı yok, taşıyoruz yine. Ejderi de alalım. Sen Lars'a içerlenmişsin, aldım ben havayı, haberin olsun. Saçmalamayın. Lars ve benim aramda hiçbir şey olacağını düşünmüyorum hiçbir zaman. Yani yüzde doksan dokuz nokta dokuz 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 şaka. Hiçbir zaman bilemezsin gerçek mi değil mi çünkü bunu ben söylüyorum, siz söylemiyorsunuz dediklerimi. Ama şaka yani. Saçmalamayın chat. Bana lazım. Bana lazım. Harbi lazım. Nasıl sattım lazım diyorum ya. Değilmiş.
Yani.
Sakin abi, ironiydi.
Nazlı yani.
Olsun. Şimdi bu video büyük ihtimalle YouTube'a gider bu maç. O yüzden YouTube'daki kardeşlerimize de söylemiş olalım. Yani yüzde doksan dokuz olarak şaka yani. Ama hani bu başlığa Lars'a kastırdım eloları geri aldım tarzında bir şey yazmama engel değil yani. Neyse böyle bir başlık atmadan önce Lars'a da sorarız. Şaka maka geçtik, artık bitirelim şu oyunu ya. Üzerimde çok felaket bir shutdown var. Yakalanırsam oyunu biter yani. Hmm, niye aşağıdaki kuleyi almıyorlar acaba? Nasıl yani? Aşağıdaki kuleyi alacağız. Sonra mid kulesini alacağız yavaştan. Aa.
Zhonya gerçekten iyiydi. Gerçekten yani muazzam. Adamlar Baron Power Play yapıyor Baronsuz.
Killing spree.
Ez. Var mı başka? Lissandra'yı aldınız mı? Çok iyi. Bu çok kötü oldu ya. Neyse aldılar onu da. Ya shutdown vermem bayağı sarmadı ama olsun. Nami'nin nasıl içine girdim böyle anlamadım. Ya oyundaki çok saçma bir şey var. Mesela Sejuani bottan yavaş yavaş yarayacak. Biz midde geri durmamız lazım ki kuleyi alamayacağız. Çünkü bot lane kulesinde Sejuani alacaktı o Baron buff'lı ilkten. Sonra aşağıya dağılmak zorunda kalacaklardı. Bir kere adamları dağıttık mı zaten kazanacaktık. Ama Cassio flash yerine Zhonya basmayı tercih etti. Yakalanması da ayrı bir olaydı. Lee Sin W atması gerektiğini unuttu. Shutdown Nami'ye mi verdim? Çok iyi o zaman, hiç sıkıntı yok. Daha iyi oldu hatta yani. İyi ki ölmüşüm. Hazırım. Aa, let's go. Beynik Lissandra'da inşallah değildir ya. Dünyanın en iyi flank'i. Aman aman komboya gel ya. Zhonya bastık. Okey, flash'ını aldık. Gerçekten güzel combo attım. Sadece son bir vuruş kalmıştı ama olsun. Ah be, alamıyorlar. Aldılar galiba. Başka bir şey almış olabilirler. Ah! Bir tane vurabildim. Helal. Helal be takım. Oğlum efsane komboladık ha. Gerçekten güzel oyun. Vi ile böyle bir performans çıkaracağımı ben de beklemiyordum. Ee, Blitz yine yaptı yapacağını. Hani nasıl? Blitz yine maç sonu yapacağını yaptı arkadaşlar. Adam beni kanser etti. Yani gerçekten böyle rage geçirmeyi beklemiyordum ama güzel oyun. Neyse yapacak. Ben honorumu Kalista'ya atıyorum abi. Aa, artı on yedi. Blitzcrank S, Kalista S, Sejuani S, Cassio S, Vi'ye baş kalmış. Oyunu ben taşıdım bayvan. Oyunu ben taşıdım. Nasıl bana bir şey vermezsin lan? Blitz'e S vermiş lan oyun.